Selam YouTube. Bugün size Mavuika rotasyonunu anlatacağım. Yani biliyorsunuzdur herhalde ama bilmeyenler için göstermek istiyorum. İki tane takım rotasyonu anlatacağım bu videoda. Birinci takım e, direkt yani Mavuika'nın sanırım en free to play takımı olan Mavuika Bennett, Diona Kachina takımı. Bir tane de Kazuha ile şey yapacağım. Ya Kachina kullanmanız daha güzel olur. Kazuha daha fazla hasar çıkarttırıyor. Ama şey, ultisi de olmuyor bu sefer Mavuika'nın. O yüzden karar sizin. Şimdi bu takımdaki amacımız hasar vurmak falan. Neyse işte Bennett'te bu yadigar setini kullan kullanıyorum. Yani siz de bunu kullanın. Ulti atınca e, yüzde yirmi saldırı bonusu veriyor. Kazuha'da yeşil gölge, rakibin direncini falan kırmak için. Diona'da ise e, tüm takımın element ustalığını arttırıyoruz ki Mavuika'nın melti yani erimesi daha fazla vursun diye. Şuna göre artıyor işte. Diona da bunu arttırıyor. Bu yadi Diona arttırmıyor. Bu yadigar seti sayesinde bu oluyor. Diona'm da C altı. Buradan da bir iki yüz elemental mastery geliyor. Takımda öncelikle Bennett ultisiyle başlıyoruz. Ondan sonra Kazuha'yla e, swirl'lüyoruz ateşi. Hem setin bonusunu alıyoruz. Hem de Kazuha'nın işte bonuslarını alıyoruz. Ondan sonra Diona'yla ulti E yapıyoruz. Ondan sonra Mavuika'ya geçip hem Mavuika'nın iyileşmesini hem de rakibin üstüne buz, uygula buz uygulanmasını bekliyoruz. Ondan sonra Mavuika ile ulti atıyoruz. Ama hiçbir ateş falan vurmamamız gerekiyor. O da şey oluyor. Evet, ulti. Kazuha E. Diona ulti. Mavuika'ya geçtik. Mavuika'mız heal aldı. Bu. altı yüz on bir K. Ha, burada Mavuika'nın niye heal alması gerekiyor onu, onu da söyleyeyim şey. Diona'nın C altısı yüzünden. Diona'nın C altısı. Ha yok, öyle değilmiş ya. Oğlum ben de bilmiyormuşum bak. Heal almasına gerek yokmuş. Canı yüz ellinin üstünde olması yeterli oluyormuş. Tamam. Valla ben niye heal alması gerekiyor diye. Neyi? Neyse ben de şey yanlış biliyormuşum. Bak şimdi fark ettim. Bak ben de öğreniyorum.
Şimdi de en free to play takımına geçelim. Bu takımda sadece beş yıldız olarak Kazuha vardı. Bir de Kachina olanı göstereyim. Ya Kazuha'da da daha fazla hasar vuruyorsunuz ama ultiniz yavaş doluyor. Kachina'da ultiniz rahat doluyor. Öncelikle bir ulti dolduralım. Bu da ikinci takım.
せ浮上を加速するぞ。
Ve Mavuika'nın ultisini doldurmak için. Bu arada biliyorsunuz Mavuika'nın ultisi enerji charge'a göre dolmuyor. Ee, bu ne işte ya, gece ruhu falan mı ne, onunla doluyor.
烈日よ、私に従え。
Natlanlı karakterler lazım işte. Mavuika'nın ultisini doldurmak için. Geldik. Bu takımda da yine Bennett'le ulti atıyoruz. Kachina'yla ee, ulti atıyoruz sonra. Kachina'yla ulti atmamızın sebebi de şu seti çalıştırmak için. Bu set işte kendisiyle etkileşime giren şeyi, elementi şey yapıyor. Güçlendiriyor yani bunu kullanınca hem şey Geo hem de Pyro güçleniyor. O yüzden umarım doğru hatırlıyorum. Değil mi? Doğru hatırlıyorum. Hı hı. Tamam, hem kendi elementini hem de işte o etkileşime girdiği elementi hasar bonusu kazandırıyor. Diona da işte yine element ustalığı, bir de buz uygulamak için. Yine geldik.
へっはっ。
Evet ulti, Kachina ulti, Diona ulti. Buz oldu tak.
に葬られよ。
Geçtik. Dediğim gibi Kazuha takım daha fazla vuruyor ama Mavuika'nın ultisi yavaş dolar o zaman. Showcase'lerde falan Kazuha daha iyi. O normal oynarken açık dünyada falan Kachina daha iyi. Xilonen alırsanız daha iyi yine Mavuika için. için. Kachina yerine Xilonen daha iyi olur ama işte o beş yıldızlı. Uzak dünya. Bu daha rahat alınıyor. Ben de Xilonen almak istiyorum ama elimdeki Wish bu kadar. Ve piti de bu kadar. Alırım ya, alırım inşallah. İnşallah alırım ya. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın.